It's not a game, it's a rage thing.
<laughs> Onlar da çok... Ya Ertan gülme. Bugün <laughs> Beyler gülmeyin ya. Herkese merhaba, ben Kemal. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız onu söyleyeyim. Bugün bakayım yurt içi kargo Trendyol'dan geldi. beş farklı ülkeden kahve sipariş ettim. Sizlerin önünde bunu tadacağım. Şöyle söyleyeyim, göstereyim. Roasting Lab diye, yani kavurma laboratuvarı Türkçesi. Şunu söylemek istiyorum ilk önce, kahve gurmesi değilim. Kesinlikle böyle bir iddiam yok. Sadece kahveyi çok seviyorum. Her gün dört beş bardak, altı bardak sınırı yok benim için. Sürekli kahve içerim. Hemen nereden geldiğini göstereyim. Şöyle Guatemala'dan gelmiş bir tanesi. Bir tanesi Brezilya'dan gelmiş. Etiyopya'dan gelmiş bir tane. Bir tane El Salvador. Bir tane de Kolombiya. İçinde de e-fatura var. Ve bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederim diye yazmışlar, göndermişler. Biz teşekkür ederiz. Umarım kahveleriniz güzeldir. Şöyle kutuyu bir daha göstereyim görmeyenler için. Kutuyu yere bırakıyoruz ve başlıyoruz. Kolombiya neyliymiş hemen söylüyorum. Kırmızı orman meyveleri diyor. El Salvador kakao, erik ve çikolata demiş. Brezilya meyvemsi ve çikolata tatları demiş. Etiyopya çiçek kokuları, çay notaları ve baharat demiş. Guatemala ise meyvemsi, portakal ve sütlü çikolata demiş. Şimdi bakalım gerçekten bu yazdıkları gibi mi yoksa öylesine bir kahve koyup göndermişler mi? Bunları göreceğiz şimdi. Hepsini teker teker tadına bakacağım. Evet, geldim. Bu arada hepsi filtre kahve, onu da söylemeyi unuttum. Sizler için hepsini teker teker bardağa koydum. Hepsini şimdi teker teker deneyeceğim. Bu arada yarım koydum hepsini çünkü fazla gelmesin, birden yükleme olmasın, çarpabilir. Etiyopya çiçek kokuları diyor. Hemen bakalım çiçek kokusu var mı? Çiçek kokusu yok, normal kahve kokusu var. Tadına bakalım. Normal kahve, hiçbir koku alamadım, kusura bakmasınlar. Şimdi sıra Brezilya'da. Brezilya'ya geçtim. Ne diyor? Meyvemsi ve çikolata tatları demiş. Hemen bakıyorum.
Hiçbir özelliği yok. Normal filtre kahve yani. Niye kandırmışlar bizi? Şimdi sıra El Salvador'da. Hemen onu da alıyorum. Kakao ve erik demiş. Hemen bakalım. Yine normal kahve tadı alıyorum. Hiçbir şey alamıyorum ki. Hepsinde ya bir kakao ya bir çikolata demiş ama hiç göremiyorum ben. Tadını alamadım. Şimdi dördüncü kahveye, yani Guatemala olana geçiyoruz. Hemen bakıyorum içeriğine neyliymiş. Meyvemsi, portakal ve sütlü çikolata diyor. Hemen bakacağız. Bu biraz daha yumuşak diğerlerine göre. Ama maalesef ne meyvemsi var, ne portakal var, ne sütlü çikolata var, hiçbir şey. Bomboş. Şimdi son kahveye geçiyorum. Kolombiya. Hemen içeriğine bakıyorum. Kırmızı orman meyveleri demiş. Bu kahveye güveniyorum. Kesinlikle kırmızı orman meyveleri vardır. Tadını alabilirim yani. Çünkü çok keskin, çok baskın bir tadı var. Hemen bakıyorum. Kokusu bile bir farklı ya. Kesinlikle ya. Kokusu bile bir farklı. Evet. Son derece başarılı. Kazanan Kolombiya oluyor benim için. Çok güzel tadı var. Kırmızı orman meyvelerini hissettim yani gerçekten. Diğerleri dümdüz kahveydi. İçeriklerinin hiçbirisiyle alakası yoktu birbirleriyle. Ne çikolata tadı vardı, ne kakao, ne sütlü çikolata, ne erik, ne portakal, hiçbir şey yoktu. Ama Kolombiya gerçekten favorim oldu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.